And Akman'la Yapı Biyolojisi Enstitüsü ile devam ediyoruz.
yirmi dakika geri salmaya başladı. Bilge Hanım'ın niye mikrofonu alıp orada konuştuğunu şimdi anladım. <laughs> Saati görmemek için. <laughs> Ee, davet için öncelikle çok çok teşekkürler. yirmi ve otuz yıllık bir süreçten bahsediyoruz. Biraz boyuma göre yükselteyim. Ee, ben bu tarihi biraz daha geriye alacağım. Çünkü e, Bilge hocamızla benim otuz beş yıllık bir bu yolda bir yol arkadaşlığımız var. Ee, dile kolay. Ve de bin dokuz yüz seksen dokuz yılında ben başladım bu alandaki çalışmalarıma. Ee, otuz altıncı yılımdayım bugün. Ve de Teknik Üniversitedeki bu çok değerli TÜBİTAK yapısının aslında biraz gerisiyle ben bugün başlamak istiyorum. Ee, başlığımda iki tane terminoloji belki dikkatinizi çekmiştir. Ee, geçmişi anlamak, birine kerpiç, aslında biraz geçmişte bıraktığımız bir yapı malzemesi olarak ben bunu tanımlıyorum. Burada biraz geçmişi tariflemeye çalıştım. Ee, kendi eski hippie zamanlarım dediğim dönemler bunlar aslında. Ee, Almanya'da, İtalya'da çeşitli atölye çalışmalarında, workshoplarda çekilmiş fotoğraflar. Siegfried Kamana var, e, sol üstte örneğin. Ee, ve de o zamanlar orada çalışmaya başladığımda bu yapı malzemeleriyle e, toprak, daha sonra toprak, çağdaş toprak yapı malzemeleri dediğimiz e, kısım henüz daha evrilmemişti. Yani hala aslında işte e, ayaklarımızla ezerek, arka bahçede çamurla, e, şeyle uğraşarak ki biz de çok o yollardan geçtik. Fakat bunun aslında e, bir evrime, endüstriyel bir evrime ihtiyacı olduğunu e, düşünüyorum ben. Çağdaş toprak yapı malzemeleri endüstriyel üretilip e, herkes için ulaşılabilir olmalı ki uzun vadede toplumsal bir faydası olabilsin bunun. Herkes için ulaşılabilir olmalı malzemeler. O yüzden aslında biraz geçmişi e, geride bırakıp günümüzde ne noktaya geldiğimizle ilgili ben daha çok depremden ziyade, çünkü deprem bunun çok önemli parçası fakat tek parçası değil, e, biraz e, o açıdan ele alacağım. Şimdi bin dokuz yüz seksen dokuz doksan yılında bu Teknik Üniversite Maslak Kampüsü, şu anda içinde bulunduğumuz ve bu sarı daire içerisine aldığım alanda iki tane çocuk yuvası vardı.
Solda gördüğünüz Kerpiç Yuva adını verdiğimiz değerli rahmetli hocamız Ruhi Kafesçioğlu'nun Alter tekniğiyle yaptığı bir e, bilimsel verilerin toplanacağı, araştırmaların yapılacağı bir e, yapıydı. Çocuk yuvası olarak kullanıldı. Sağda gördüğünüz Yeni Yuva adındaki de gene e, onun hemen bir e, otuz kırk metre yakınındaki betonarmeden yapılmış Yeni Yuva adını verdiğimiz bir çocuk yuvasıydı. E, Teknik Üniversitedeki çalışanların çocuklarının e, burada e, gün geçirdikleri bir yerdi. Ve bin dokuz yüz doksan doksan bir yıllarında burada ben e, bu iki yapının, biri kerpiç, biri betonarme, çocukların sağlığı üzerinde olan performanslarını ölçtüğüm ilk doktora çalışmamı yapmıştım. Yani aslında otuz yıllık bir sloganımız var şurada. Bir beş yıl öncesine ben Teknik Üniversite'yi şu anda taşımak istiyorum. Çünkü benim aslında hayatımı, bu uğurdaki hayatıma aslında yön veren yıllardı bunlar. İki yıllık araştırmalardan, çalışmalardan, ölçümlerden, bir yapı biyoloğu olarak biyoklimatik yapı analizleri çalışmalarından sonra nem, sıcaklık, elektrobiyoloji ile ilgili bazı performansların ölçüldüğü e, sonuçlar elde ettik. Aslında burada kerpiç bir yapıyla betonarme bir yapının içinde yaşayan çocukların sağlığını nasıl etki ettiğini ortaya çıkartmaya çalıştık. Ve aslında şu e, şeyde radyoaktivite e, üstten ikinci kolon, ekside gördüğünüz tek e, faktör dışında bütün parametreler kerpiç yuva, kerpiç yapı malzemesi lehine çıkmıştı burada. Radyoaktivitenin kerpiç yuvada daha yüksek olmasının ise nedeni, bir fotoğraf geri geleyim, yerdeki zemin kaplama malzemesi. Yani gene kerpiçin suçu değil. Çünkü seramikteki radyoaktif oranının çok yüksek olduğunu tespit ettik. O bakımdan da radyoaktivite dışında aslında bu toprak yapının, bu kerpiç yapının o çocukların sağlığını e, çok daha olumlu yönde etkilediği sonucuna yaklaşabildim ben burada. Bu çalışma esnasında bana e, bir takım pedagoglar, gözlemler yardımcı oldu. Yani bir oyuna, aynı oyuna çocukların tahammül süreleri nedir? E, ortama bağlı olarak buradan bir takım çıkarımlar yapabiliyor muyuz, yapamıyor muyuz diye. Daha sonraki e, sürecinde bu e, eğitimi işte uzun yıllar Almanya'da e, dağ başında e, mimarlık yaptıktan sonra, bu alanda çalıştıktan sonra E, Türkiye'ye döndüm ve Konya Selçuk Üniversitesi'nde enteresan bir dönem projesi yaptık orada. Bu da aslında e, bana göre öğrencilerle en verimli çalıştığım e, proje olmuştu. Şöyle ki Sarayönü e, ilçesinde ve ilinin bize gösterdiği bir alanda doğal yapı malzemelerinin üretimlerine yönelik bir küçük organize sanayi projesi çalıştık öğrencilerle. Öğrencileri gruplandırdık, yani üçer, dörder kişilik grup çalışması yaptılar. Bir master plan üzerinde öğrenciler önce ortak olarak çalıştı. Ardından burada gördüğünüz sekiz tane fabrikanın bir tanesi alken üretiyor. Bir tanesi saz kamışı ısı yalıtım malzemesi üretiyor. Bir tanesi lamine ahşap üretiyor. Bir tanesi işte selülozdan üretilen, kağıt atıklarından üretilen ısı yalıtım malzemeleri üretiyor gibi bunları böyle aslında sekiz parçada topladık. Şu bakımdan öğrenciler için aslında çok faydalı oldu. Bir, küçük ölçekli bir sanayi tesisi nasıl projelendirilir? Yani ihtiyaç programı nedir? İşte lojistiğiyle, hangarıyla, üretim bantıyla, e, lokantasıyla, yani yemekhanesiyle, argesiyle, idari binasıyla. İkincisi de bütün öğrenciler aslında doğal yapı malzemeleriyle ilgili bütün bütüncül yelpazeyi bir şekilde e, bir dönem boyunca öğrenmiş oldular. Selçuk Üniversitesi'ne gidemiyorum artık uzun yıllardır. Fakat orada oradaki Deniz Okşaç Beycan hocamızla birlikte kurduğumuz atölyede bu eğitim hala devam ediyor ve oradaki eğitim, mimarlık eğitimi süzgecinden geçen öğrenciler bir dönem projelerini çağdaş toprak yapı malzemeleriyle yapmak zorundalar. Şimdi e, yarına, günümüze ve geleceğe biraz e, örneklemelerle e, devam etmek istiyorum. Şöyle ki, deprem dayanımı çok önemli konulardan bir tanesi. Fakat sadece piyasada serbest çalışan aynı zamanda bir mimar olarak ben bunu söyleyebiliyorum. Sadece bak toprakla yaparsak depreme de dayanır vaadiyle insanları, tüketicileri, karar vericileri bu malzemeye ikna edemiyoruz. Olmuyor, yetmiyor. Aslında e, farklı farklı özellikleriyle işte insan sağlığına etkisi, karbon ayak izi, tekrardan geri dönüşümü, özellikle insan sağlığına etkisiyle ilgili kısmı çok önemli burada. Ve de bunun aynı zamanda modern, çağdaş, güzel, estetik, insanların beğenisini, çünkü beğeni üzerinden karar veriyorlar. Beğenisini kazanacak aslında tasarımlarla devam etmek zorunda olduğumuzu düşünmekteyim ben. Yani o bakımdan e, hala işte yıkılmak üzere olan köy evinin formunu taklit etmeye çalışırsak, burada e, bunun aslında yaygınlaşması zor olacaktır.
Bu şimdi bin dokuz yüz doksan altı yılında Feldkirch, Avusturya'nın Vorarlberg bölgesinde bir devlet hastanesi, yani kamusal bir bina, betonarme bir yapı. Yapının işte üstte gördüğünüz yüz altmış metre uzunluğunda güneye bakan cam bir e, kış bahçesi var. Ve bu kış bahçesinin içerisinde gene aynı uzunlukta altı metre yüksekliğinde Martin Rauch'un yaptığı sıkıştırılmış toprak bir duvar var. Bu bir iklim duvarı, estetik aynı zamanda çok güzel bir duvar. Fakat diğer taraftan da sera etkisiyle tromp duvarı gibi çalışarak bu kış bahçesinin iklimlendirilmesine yarıyor. Yazın burada sürekli yağmur yağar, aşırı bir ısınma yok. Kışın hava çok soğuk fakat güneşli gün sayısı çok fazla. O yüzden de sera etkisiyle ısınıp içerisinin on beş on altı derecelerde kalmasına yeterli bir ortam veriyor bize. Öğleden sonra saat üç gibi güneş batıyor burada. Dağların içinde kaldığı için batıdan güneşi geç kaybediyor şey. Saat altı gibi de e, duvar aslında e, geri verdiği sıcaklığı yavaş yavaş azaltmaya başlıyor. Yani sıcaklık daha da düşüyor burada bir miktar daha. Fakat saat beş buçuk altıda ziyaretçi süresi sona erdiği için mekan kullanılmıyor. Yani aslında birçok böyle e, parametreyi bir araya getirip çok güzel düşünülmüş bir şey. E, duvarın yapımında da ben bir ay, pardon bir yaz boyunca çalıştım. Martin Rauch'la o zaman böyle bir e, usta çırak ilişkisine dönüşmüştü aynı zamanda. E, dolayısıyla yapımında da yer almış olmak benim için ayrıca çok e, önemliydi. Diğer birkaç örnek, toprak, çağdaş toprak yapı malzemeleriyle günümüzde neler yapılıyor? Bu Muntix'te Montafon, Avusturya'nın Montafon bölgesinde. Muntix ufak bir köy. Oradaki yüz elli metrekare taban alana oturan iki katlı bir çocuk yuvası. Taşıyıcı sistemi ahşap karkas bu yapının. Fakat yüz elli yüz elli üç yüz metrekare zemin döşemesi olduğu gibi sıkıştırılmış toprak. Ve dışarıda istediği kadar soğuk olsun, dağ başı çünkü. Çocuklar içeriye girdiğinde ayakkabılarını çıkartıyorlar, terliklerini ya da çoraplarıyla bütün gün toprağa basarak geçiriyorlar zamanlarını. Benzer uygulamalar ülkemizde de var. Önemli bir örnek, e, endüstriyel bir yapı şimdi. Yine Montafon'dan bu Dietrich Untertrifaller isimli oranın köylüsü bir mimar. E, Omikron I T sektöründe, yazılım sektöründe bu yüksek gerilim hatları ve trafoların e, yazılımlarını yapan bir firma. Yani aslında içerisi e, Ekran karşısında çalışan iki yüz iki yüz yirmi yazılımcı ile dolu. Yapının taşıyıcı sistemi ahşap, duvarları toprak, sıvaları toprak ve içinde çok enteresan, solda, e, altlı üstü gördüğünüz bir lamine, e, ahşaptan yapılmış bir strüktür var. Son derece albenili, yani herkesi içine çeken. Asansör var, merdiven var. Fakat herkes buradan inip çıkıyor. Çünkü nabzı yükseltiyor. Hoşuna gidiyor insanların. Yani bu, e, ruhlarının böyle güzel bir şey yaşamasına ihtiyaçları var. Hele de bütün gün ekran karşısında çalışıyorsa. Sağda gördüğünüz, bunun hemen bitişiğinde bu ahşap strüktürün topraktan yapılmış, e, iki tane oturma alanı. Sıkıştırılmış topraktan yapılmış. Ve firmanın sahibi, e, burayı bize gezdirirken şöyle güzel bir şey anlattı. Toplantı odalarımız var. Bildiğimiz klasik işte çalışma masası, yurt dışından, dünyanın birçok yerinden buraya potansiyel müşteriler geliyor. Ee, işte müşteri temsilcimizle toplantıların yapılacağını düşünülüyor. Toplantı masaları boş duruyor. Müşteri temsilcimizle işte Zimbabwe'den ya da Arjantin'den gelen potansiyel müşteri şu sağda gördüğünüz toprak yere oturuyorlar, sırtlarını da bir yastık alıp dayıyorlar, kucaklarına açıyorlar laptopu, iş görüşmelerini burada yapıyorlar. Bu şimdi Türkiye'den e, verebileceğim bir örnek. Kadıoğlu Biyoevi, aynı zamanda Yapı Biyolojisi Enstitüsü'nün de merkezi. E, yapının yüzde sekseni toprak burada. Dışarıdan e, pek aslında anlaşılmaz, görülmez. Ahşap bir taşıyıcı sistemi var. Fakat e, hesaplarını, oranlarını, bütün yaşam döngüsü analizleri yapıldı. E, toprak bir yapı. Bu sol üstte gördüğünüz toprak sıva e, iç cephe duvarları. Ülkemizde de aslında e, gene enerji etkin ve doğal yapı malzemeleriyle çalışmanın mümkün olduğunu göstermeye çalıştığımız, yerel iş gücünü kullandığımız, yerel ahşabı kullandığımız, e, dışarıdan aslında birkaç tanesi dışında, yani dışarıdan derken İzmir dışından e, çok az yapı malzemesinin geldiği, şurada biraz iç dünyasından e, bir, bir fotoğraf var. İşte en solda taşıyıcısını görüyorsunuz. Doğu ve kuzey duvarlarında ısı yalıtım takviyesi olarak saz kamışı ısı yalıtım plakaları var. Onun dışında işte üretilen kerpiçler, toprak paneller, iklim duvarları, yani yapı duvardan ısıtılıyor. Aslında konumuzun biraz dışında ama e, toprakla nasıl enerji etkin bir yapıyı birleştirebileceğimizin güzel bir örneği bu. Çünkü e, toprağın, kerpicin ısı depolama kapasitesi çok yüksektir. Yani yavaş yavaş ısınır, yavaş yavaş soğur. Ve aslında bundan faydalanıyoruz.
Ee, kırmızı gördüğümüz kablolar arabanın arka cam rezistansı gibi bir e, enerji verdiğimiz elektrikle, güneşten elde ettiğimiz elektrikle enerji verdiğimiz bir duvar. Aslında yaptığımız sadece şu: yaz aylarında bu duvarlar kendiliğinden bir miktar ısınıyor. Sonbaharda bir sensörler ve ekran üzerinden duvarın soğumasını takip edebiliyoruz. Genelde bizim orada Ekim sonu, Kasım başı gibi oluyor bu. E, duvar yirmi dört dereceye düşmüş, bir hafta sonra yirmi üçe düşmüş, bir hafta sonra yirmi ikiye düşmüş. Yani önümüz kış, düşmeye devam edeceği belli. yirmi iki dereceye geldiğinde sen yirmi ikide kal diye ben buna enerji vermeye başlıyorum. Ve bir sonraki ilkbahara kadar. Aslında yapıyı hiçbir zaman sıfırdan ısıtmıyoruz. Sadece yazdan kalan duvar sıcaklığını bir sonraki kışa kadar koruyoruz. Yazın da ilkbaharda e, dün yaptık. Sistemi kapatıp aslında duvarı soğumaya bırakıyoruz. Başka yine ülkemize e, projeler. Bu e, Çanakkale Ayvacık'ta bir e, müzik stüdyosu ve konut olarak kullanılacak bir yapı. İnşaatı henüz daha başlamadı. Sıkıştırılmış toprak duvarlarla aslında e, tasarladığımız. E, bunları şu yüzden gösteriyorum, inşaat ruhsatı çıktı. Yani aslında e, kaçak değil, yasa dışı değil, legal ruhsatı çıkmış ve belediyelerde de aslında bu tür yapıların ruhsat süreçlerini e, yapabildiğimiz, e, anlatabildiğimiz bir, e, bir süreç başladı burada. Gene benzer Çanakkale Ezine'deki bir e, proje. Bu e, Kekiklibayır yerleşkesi sekiz evden oluşuyor. E, gene toprak e, yapılar bunlar. E, bazı cephelerinde ahşap kaplamalar var. E, bunların inşaat ruhsatları çıktı. Malzemeleri satın alındı, istiflendi. E, ağaçlar sedir ve karaçam olmak üzere dinlendiriliyor şu anda. Bu da zannedersem son örnek. E, Beyoğlu Salt İstiklal Caddesi üzerindeki Sanat Galerisi'ndeki bir kış bahçesi. E, bu benim yaptığım bir uygulamaydı. E, daha sonra bu işi çok geliştirdiler. E, soldaki Can Cumalı arkadaşımın büyük emekleri var orada. E, herkese açık bir mekan. Dördüncü katında, e, ben ne zaman yapıldığını hatırlamaya çalışıyorum ama altı, beş altı yıl oldu zannedersem. E, gene sıkıştırılmış toprak on iki santim kalınlığında bir zemin ve de etrafında bunu çevreleyen, e, işte kırk santim yüksekliğinde oturma bankları şeklinde.
Şimdi küçük bir sıçrama. Yığma Yapı Yönetmeliği Almanya'da, Bilge Hocamız da bahsetti, Alman Kerpiç Birliği'nin çok önemli çalışmaları var burada. Çünkü bu çağdaş toprak yapı malzemelerinin yasallaşması gerekiyor. D I N normlarının, Deutsche Industrienorm, yani Alman endüstri normlarının çıkması gerekiyor ki, ya da normlarının çıkması gerekiyor ki malzeme yasallaşsın ve ihalelerde, kamusal ihalelerde, şartnamelerde e, şeye yazılabilsin. Yani şartnameye mimar bunu yazabilsin. Yoksa bu malzemeyi kullanamazsınız. Alman Kerpiç Birliği o bakımdan çok çok önemli bir iş yapıyor. En son Weimar'daki Eylül sonu iklim konferanslarında e, yine Christoph Siegert'in e, önderliğinde e, D I N on sekiz bin altı yüz kırk basınç mukavemetine dayanıklı, yani yığma yapıya uygun kerpiç bloklar üzerinde D I N normları çıktı. Peyderpey yapıyorlar bunu. Toprak sıvalarla ilgili kısmını bitirdiler. Bunları tamamladılar. Şimdi sıkıştırılmış toprak duvarlar, yani brüt beton gibi monoblok duvarlar üzerindeki normları tamamlamaya çalışıyorlar. Ardından bu normlar Avrupa Birliği normlarına transfer edilecek. Avrupa Birliği normlarına transfer edildikten sonra da muhtemelen Türkiye bunları devralacaktır diye düşünüyorum. Gene aynı bu az önceki şeylerle, basınç mukavemetine dayanıklı kerpiç bloklarla da Nagra Mimarlık'ın yaptığı Bad Aibling'de bir pilot proje yapıldı. Üç katlı yığma kerpiç yapılar. Bunların bir bilgisi var burada. Bunlarla ilgili daha sonra ben çok daha fazla detaylı bilgileri, verileri paylaşabilirim sizinle. Üç katlı yığma yapı bu. Gene basınç mukavemetine dayanıklı kerpiçlerle. Son olarak da şimdi kültürel kimlikle endüstriyel kimliği biraz doğru birbirinden ayırmak lazım. Sağda gördüğünüz Sarayönü'nün e, Reşadiye köyündeki bir kerpiç dam. Soldaki de gene Martin Rauch'un yaptığı toprak yapılardan bir tanesi. İkisinin arasında aslında hiçbir fark yok. Malzeme birebir aynı. Birebir aynı. Yani soldakinde alçı kireç falan da kullanılıyor. Fakat sağdaki görüntüden soldakine aslında bir sıçrama yapabilmemiz için, evrilebilmemiz için kültürel bir kalkınmaya ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Eğitim üzerinden, kültür üzerinden. Endüstriyel kalkınma işin kolay kısmı. Tasarımını yapmak zor değil, malzemeyi üretmek zor değil. Talebi oluşturmak kültürel kalkınmayla mümkün.
Bunun için çalışıyoruz. Nasıl çalışıyoruz? Yapı Biyolojisi Enstitüsü olarak. Ee, Alman Yapı Biyolojisi Enstitüsü, yukarıda Dachverband Lehm, Alman Kerpiç Birliği ve Nature Plus e, ortaklarımız ya da partnerlerimiz. Nature Plus Almanya'da, Almanya merkezli e, bir akreditasyon kurumu. Yani bir yapı malzemesine bu doğaldır diyebilir misiniz, diyemez misiniz? Nature Plus bu akreditasyonu yapıyor. Ee, Doğal Yapı Malzemeleri ve Yöntemleri Derneği çok önemli bir görev üstlenmiş durumda Türkiye'de. Ee, Okil firması enteresan, Türkiye'de ilk defa hazır toprak sıvayı endüstriyel üreten bir organizasyon. Altta gördükleriniz de aslında şu anda piyasada bulabileceğiniz toprak yapı malzemesi üreten firmalar. İster kerpiç blok olsun, bloklar olsun, çünkü onların işte deliklisi, deliksizi ısı depolama kapasitesi daha yüksek, öbürünün ısı, depo, ısı yalıtım değeri daha yüksek. Toprak paneller, toprak iklim panelleri, hazır toprak sıvalar, toprak boyalar, tüm bunlar aslında aşağıda gördüğünüz markalarla şu anda herkes için ulaşılabilir bir e, rönesans diyeyim ben şimdi buna. Bir doğal yapı malzemeleri rönesansını yaşatıyor bize. E, ilginiz için çok teşekkür ediyorum. İki dakika açtım süremi.
Babasının arkadaşıyım. <laughs> Yapı biyolojisini öğrenmiş olması çok önemli. Henüz daha Türkiye'de kalkınamadı. Ama tabii bizim toprak yapılar, kerpiç yapılar dendiğinde yapı biyolojisi çok daha önem kazanıyor. Çünkü bugün biz kerpiç yapıdan bahsettiğimiz zaman onu içinde sağlıklı yaşamak için istiyoruz oluyor. Dolayısıyla çok güzel adımlar atıyor. Teşekkür ederiz.